Szymanski ile ilgili çok gündem oluyor hocam. Siz oyuncuyu beğeniyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz daha doğrusu? Eleştiriliyor, skor katkısı yapmıyor deniliyor bazen. Orta saha oyuncularının böyle bir kaderi de var bu arada. Gedson da zaman zaman aynı şeyden çok çekiyordu.
İlk sene İsmail Hoca döneminde geldiğinde kaç gol kaç asist vardı?
O zaman daha yüksekti. Mourinho ile düştü diye hatırlıyorum. İlk geldiğinde.
O zaman bir sormamız lazım. Nedeni ne? Niye? O düşüş. 3 gol mü falan attı? Çok fazla bir şey atmadı. Değil mi?
Evet öyle.
Şimdi sormak lazım. Kaleye daha yakın olması gereken bir futbolcu demek gol atabiliyor. Demek ki kaleden fazla uzaklaştırıldı. Çünkü çok koşan bir futbolcu, mücadele eden bir futbolcu. Sürekli defansa yardım etmesi gerekiyor. Bu doğal etmesi gerekiyor ama şimdi önde olması gereken yerde bulamıyorsun kendini gol yollarında. O da sonuçta bu sene onu pek öne çıkaramadı. Bence iyi bir futbolcu. Zaten birkaç transfer teklifi de kendisine vardı bildiğim kadarıyla.
Ya
Evet. 12 gol 15 asisti var.
Feyenoord
Fenerbahçe'de 12 gol 15 asist tüm kulvarlarda. İlk sezonunda Fenerbahçe'de.
İlk sezon evet.
Geçen sene 9 gol 9 asist var.
Geçen sene fena değil ama yeterli değil işte.
İlk sezonun gerisinde.
Yeterli değil.
şöyle düşün, Feyenoord şampiyon olduğu sene bonservisi Rus takımındaydı. Sonra Fenerbahçe araya girdi. Feyenoord istemesine rağmen Fenerbahçe araya girdi ve aldı oyuncuyu. Aldıktan sonra iyi de kullandı.
Evet.
İsmail Hoca iyi kullandı. Sonra Mourinho geldikten sonra sezon başladığında ilk sezon başladığı zaman düşün. Ben dedi 3 tane Szymanski ile oynarım dedi. Keşke 3 tane Szymanski gibi oyuncum oldu dedi. Ama sonra söyledikleriyle kendini tekzip etti. Bir anda Szymanski denen oyuncu ortadan kayboldu. Yani oyuncunun etkinliği gitti. Ruh hali de gitti. Yani sahaya çıkan o hırslı Szymanski'nin yerine sahada olup yani fazla bir şey yapamayan bir Szymanski'ye döndü.
Ama tek Szymanski mi? Şimdi tabii.
Szymanski üzerinden konuştuğum için diyorum. Yoksa oyuncu bazında çok var. Yani kendi aldığı oyuncuları bile aynı şekilde kullanmadığı için.
Şimdi var. Şimdi bir sene önce çok müthiş performanslar gösteren birkaç futbolcular var.
Şimdi
Onlardan biri İrfan Can. 20 gole katkısı oldu bildiğim ilk sene.
Tabii.
İsmail Hoca'nın döneminde.
İsmail Hoca'yla.
Şimdi öyle bir futbolcu varsa şimdi Szymanski'ye verdiğin şansın yarısını İrfan'a vermiş olsan belki İrfan'ı geri kazanacaktın. İkisini de kaybettin. Baktığımızda.
çok oyuncu kaybetti o sıra ya.
Anlıyor musun? O da sorun. Şimdi onları daha iyi yönlendirebilirdi, yönetebilirdi Mourinho. O da ilk senesi Türkiye Süper Ligi'nde o da alıştığını düşünüyorum ligimize. Geçen seneyle birlikte bu sene Geçen sene yaptığı hataları inşallah bu sene gerçekleştirmez. Çünkü Fener'in gerçekten elindeki kadro futbolcu açısından iyi futbolcular var. Sadece futbolcuları kaybetmemek gerekiyor. Değerlendirmek gerekiyor. Gökhan Hoca da demin güzel bir laf söyledi. Fenerbahçe'nin ilk 11'i hiç belli değil. Kim oynadığı belli. Onu belirtmesi gerekiyor. İlk başta o belli olması gerekiyor. Ondan sonra 2-3 maç, 1-2 adam değiştirebilirsin. İyi gitmez, sakatlıklar olacak, performans düşüklüğü olacak. 1-2 oyuncu değilsin ama her hafta sürekli değişirse istediğin oyunu sahaya oturtturamıyorsun. Sorun orada.
Biz diziliş konusuna çok mu takılıyoruz medya olarak? Siz bir teknik direktör olarak nasıl yorumluyorsunuz? Yani sabit fazla mı üzerine düşüyoruz?
Bence evet. Bence evet. Bence evet. Şimdi herkes şeye takılmış. Neden Mourinho 3-4-3 oynuyor veya 5-2-3 oynuyor, 5-3-2 oynuyor? 4-2-3-1 de oynasa, 4-3-3 de oynasa rakibin seni karşılaması bazen iki forvetli yine otomatikman arkaya üçlemen gerekiyor oradan çıkabilmen için. Veya dörtlemen gerekiyor. İki stoper, iki ön libero'yla yine birisi açılıp topu isteyip oyunu <laughs> açman gerekiyor.
Evet.
Ona çok fazla takılmamamız lazım. Ana prensipler var oyunun içinde. Ne istiyor hoca futbolcularından? Onlar önemli. Hücumda ne istiyoruz? Defansta ne istiyoruz? Onlar iyi şekilde gerçekleştiğinde, futbolcular onu iyi uyguladığında sorunlar daha az ortaya çıkıyor. Onlar net olmadığında ondan sonra o geçişlerde, top kayıplarında maalesef sıkıntı oluyor.
Çünkü en çok konuşulan noktalardan birisi dörtlü mü oynayacak, üçlü mü oynayacak diye biz çok konuşuyoruz ama bu daha esnek bir şey herhalde sanırım.
Ya hoca düşünmüyor, biz düşünüyoruz onun yerine nasıl oynaması gerektiğini. Yani öğretiyoruz ya, siz sol bekleri söyleyin, ben ona göre seçeyim hangisini oynamasını istiyorsunuz. Şimdi orada bir sistem var. Elindeki oyuncularla beraber çalışan o, yaşayan o, olayı yaşayan o. Sonuçta hani biz bir ara üçlü oynuyor takımlarımızı beğenmiyorduk ya. Hani başkanlar bile bu takım üçlü oynamaz diye şey yapıyordu.
Evet.
Hocalara briefing veriyordu yani üçlü oynamayalım biz hoca bak böyle böyle. Çünkü öyle bir imaj var kafalarında. Esasında sistemleri rakiplere göre belirlersin veya kendi sistemin olur. Rakipler senin sistemine karşı önlem almaya çalışır.
Hayır bu ama ülkemizde böyle üçlüye karşı bir ülkemizde Türkiye'de bir <laughs> şey var, ön yargı var. Kesinlikle oynayamayız. Kim oynarsa oynasın. Üçlü olmuyor. Bir iki takım oynadığında, başarılı olduğunda ama üçlü evet hoca iyi iş. Arkadaş niye üçlüye herkes o kadar şey bakıyor anlamadım ben.
Şampiyon çıkmadı hocam sanki çok da üçlüyle.
Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi'ni nasıl kazandı? Ne oynuyor?
Doğru.
Ha, soruyorum ne oynuyor? Ne oynuyor?
Beşli yapıyor değil mi savunma?
4-2-3-1 oynuyor.
Tabii.
Ama hücuma çıktığında nasıl oynuyor? Bir izleyin arkadaşlar nasıl maçları kazandı?
Tamam işte.
Nasıl baskı yaptı 90 dakika önde.
Biri kim?
Önemli olan ana prensiplerin. 90 dakika adam pres istedi futbolcuların. 90 dakika pres yaptılar ve maçı Real Madrid'e kaç?
Doğru.
5-0 mı bitti?
Evet.
Ha.
Sonuçta önemli olan o.
İşte tabii orada doğru.
Niye üçlü, niye ikili, niye dörtlü? Ana prensipler önemli.
Dörtlü oynuyor savunma hattı ama orada da mesela Hakimi var. Hakimi sağ bek mi oynuyor, sağ açık mı oynuyor?
Adam forvet gibi oynuyor. Forvete kadar gidiyor.
Ne oynadığı belli değil tabii.
Şimdi Türkiye'de birisi öyle gitse sağ diyecekler forvet mi niye gidiyor? Bu oyun prensipleri.
Doğru.
İki tane beki var. Önde hücuma gerek yok zaten.
Uçuyorlar zaten.
Nuno Mendes var. İşte sol
Mendes zaten yani.
Evet, evet onu diyorum işte.
bek o. Sahanın en iyi oyuncusu seçiliyor. Sağ bek Hakimi.
Zaten orta sahada Vitinha var.
Sen şimdi öndeki Kvara'ya mı alacaksın? Düşün.
Tabii Vitinha inanılmaz.
Bence oranın en yetenekli oyuncusu Barcola. Barcola yedek bekliyor. Sonradan giriyor.
Tabii orta sahada Vitinha adam top kaybetmiyor.
Yani ama
Doğru.
Kaç kilometre koştuğuna bir bakın.
hocam bir önde diyor yani 4-2-3-1. O bir kim onu hiçbir zaman bulamazsın zaten.
Evet, rotasyon.
O öndeki bir kim hiç bilemezsin.
İşte neydi uzun boylu sol ayak?
Diyor, değişiyor sürekli. Dembele mi kim?
Yo. Orta sahada. Neydi?
Hatırlayamadım şimdi.
Fabian Ruiz.
Ha, dediği gibi sürekli rotasyon yapıyorlar. Diyelim orta sahada zaten Vitinha ile Nunes zaten hep biri bek tarafına doğru açıyor. Üçlüyü orada yapıyor. Ön liberoyla. Birisi merkezde kalıyor. Ondan sonra Ruiz geliyor. Sürekli rotasyon. Hiçbirisi sabit pozisyonda durmuyor ki. Kanatlara bak. Kanatlar sürekli rotasyon şeklinde.
Doğru.
Şimdi devamlı bir şey yakıştırmaya çalışıyor işte. Sistem işte üçlü mü oynasın, dörtlü mü oynasın. Şimdi ortaya sahaya bakıyorsun. Ya 8 diyorsun, 10 diyorsun. Niye? Kendi kafanda şey var. 10 işte gol atan oyuncu. 8 biraz daha asist yapan oyuncu. Futbol artık böyle bir oyun olmadı zaten. Futbolda herkes kimin nerede oynadığı belli değil. Şimdi sen Hakimi'ye sağ bek mi diyorsun? Değil sağ bek yani adam bildiğin şey gibi.
Yok, kağıt üzerinde sağ bek.
Kağıt üzerinde sağ bek.
Kanat oyuncusu gibi gidiyor.
Şimdi
Tabii.
Sağ kanat içeri çekiyor zaten 10 numara pozisyona. Adam kanat oynuyor. Arkaya üçlü yapıyorlar.
o 8 ile 10'u veya 6 işte 6 hemen kafadan hemen rakama göre oyuncu yerleşir. 6 ne iş yapar? Top kazanır. Yanındaki oyuncuya aynı renk oyuncuya verir.
Keser, sağına soluna verir.
Koşar top kazanır. Tabii. Yani esasında kafada o işi rakamlandırmanın amacı o belki. 6, 8, 10.
Ama
10 gol atar, 8 asist yapar, 6 top kazanır. Bu kadar.
işte geçmişte kalmışız bazı şeyler. Sorun orada. Gökhan Hocam dediği gibi 6 ön libero stoper gibi kesecek, şey yapacak. Öyle bir şey yok. Onlar <laughs> 20-30 sene geride kaldı.
Şu ana iki yönünü birden oynayacak.
Şimdi stoperin oyunu kurup hücuma takımını çıkarıyor. Stones City'de nasıl oynuyordu? Stoperden ön libero'ya alıyordu onu Guardiola ve oradan oyunu geçirdi ve devam ediyordu.
Doğru.
Dediğim yine aynı şekilde ana prensipler önemli bir takım için. Noktalarına ana prensiplerini koyacaksın. Hücumda ben bunları istiyorum, defansta bunları istiyorum ve futbolcular bunu uygulayacak. Bitti.
Ama bir kadro ezberi olacak diyorsunuz.
Ya kesin.
Kesinlikle.
Bak
Ya isimler üzerinde.
Tabii tabii.
şimdi şeyi düşün. Fenerbahçe'de Skriniar'ı duran toplarda veya aniden çıktığı toplarda, hatta ihtiyaç duyduğu anda devamlı önde bekliyor santrafor gibi.
Evet.
İşte Sanchez'i düşün. Galatasaray'da adam bazen öyle biliyorsun topla da ayakları da iyi esasında.
Ayağı değil, ayağı değil.
Hem çabuk hem ayakları da iyi. Öyle bir gidiyor ki hücuma, bir anda hücumu bitirmeye de gidiyor zaten.
Evet, evet. Zaten al.
Şimdi bakıyorsun adama, yani bunun görevi gol atmak değil kardeşim, yerinde dursun diyorsun. Adam yok. Adam açığı gördüğü zaman hiç ummadığın oyuncunun gelmesi rakip için tehlikedir. Çünkü takımın düzenini bozar.
Evet.
Ona önlem alan takımın düzenini bozar. Şimdi Sanchez hesapta olmayan bir oyuncu. Bu adam gelirse takımın düzeni bozulur. Diyelim ileride duran bir Skriniar takımın dengesini bozar. Niye? Stoperdir, bir anda hücuma geçecek. Kim alacak onu? O andaki sistem belki karışabilir.
O Paris Saint-Germain o yüzden finale gitti, 5-0 kazandı. Sağ beki durduramadılar. Gökhan Hoca'nın dediği gibi bir 6 numaraya geliyordu, kanada gidiyor, 10 numara oluyor, forvet oluyor. Çünkü o serbestliği hoca vermiş ona. Mendes daha çok arka üçlüyü yapıyordu.
Evet.
Ve Mendes gittiğinde Vitinha ve Nunez'in bir arkada kalıyordu. Onunla üçlü yapıyordular. Şey belli, prensipler belli.
Doğru. Şimdi Fenerbahçe'de Skriniar demişken Gökhan Keskin, onun da artık transferinin elinin kulağında olduğuna dair bilgiler var. Klasik olarak önümüzdeki süreç içerisinde, yani bu hafta içerisinde tamamlanmasını bekliyoruz resmen. Bir de Asensio meselesi var. Asensio ile birlikte ikisi birden gelmesi konuşuluyor. Şimdi bu iki takviyeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Asensio,
Bir de biz şey denkleminden çıkamadık çok ama size de sorayım. Talisca varken Asensio ikisi birden nasıl kullanılabilir mi?
Szymanski de var. İrfan Can da var.
Tabii o da var. Doğru.
Aynı pozisyonda oynayabilecek futbolcular. Şimdi oraya da bir koordine etmek gerekiyor. Birilerini satman gerekecek.